Tüketici savurması İÇKİ, TÜTÜN temalı. Philip Morris International Inc., PMI, ürünleri 180'den fazla ülkede satılan çok uluslu bir tütün şirketidir. 3. Şirketin en çok tanınan ve en çok satan ürünü Marlboro'dur. 4. Philip Morris International, genellikle Big Tobacco'yu oluşturan şirketlerden biri olarak anılır. Mart 2008'deki bir bölünmeye kadar, Philip Morris International, Altria'nın faaliyet gösteren bir şirketiydi. Altria, PMI'nin daha fazla özgürlüğe sahip olacağını, yani potansiyel davalar ve yükselen pazarlarda satış büyümesini sürdürmek için yasal kısıtlamalar açısından Amerikan şirket sahipliğinin sorumluluklarının ve standartlarının dışında hareket edeceğini savunarak bölünmeyi açıkladı. Amerikan iç pazarı, 5 o sırada Altria'daki hissedarlara Londra Menkul Kıymetler Borsası ve diğer piyasalarda işlem gören PMI hisseleri verildi. Şirketin yasal merkezi New York'tadır, ancak Amerika Birleşik Devletleri'nde faaliyet göstermemektedir. PMI'nin eski sahibi Amerikalı Altria grubunun bir yan kuruluşu olan Philip Morris USA. Oradaki Philip Morris markalarının sahibidir. PMI'nin operasyonel merkezi İsviçre'nin Lozan kentindedir. 6. Tütünün bağımlılık yapması ve küresel olarak önlenebilir ölümlerin en büyük tek nedeni olmasıyla 7. Şirket, sigara içmenin sağlık üzerindeki etkilerine ilişkin bilimsel kanıtları bulanıklaştırma geçmişi nedeniyle son derece tartışmalıdır. Hükümetlerden dava ve kısıtlayıcı mevzuat konusu olmuştur. Sigaraların sağlığa verdiği zararın farkındalığına yanıt olarak, PMI ana sayfasında sigaraları dumansız ürünlerle değiştirme ve bir iş stratejisinin ilk aşaması olarak bu ürünlere yetişkin içicileri değiştirme niyetini açıkladı. Yetişkin sigara içenler ve şirket hissedarları ve çalışanları yararına bir karar olarak, 8, 9, 10, 21. yüzyılda sigara içme prevalansının dünya çapındaki düşüşüyle birlikte.
Philip Morris'in hisseleri artık bir zamanlar olduğu gibi, güvenli liman olarak görülmüyordu. 11. Bununla birlikte, sigara içenlerin mutlak sayısının artmaya devam ettiğini belirtmek gerekir. Şirket, 2021 Fortune 500 listesinde toplam gelire göre en büyük şirketler listesinde 101. sırada yer aldı. Altria Group, Inc., önceden Philip Morris Companies, Inc. olarak bilinirdi, bir Amerikan şirketidir ve dünyanın en büyük tütün, sigara ve ilgili ürün üreticilerinden ve pazarlamacılarından biridir. Dünya çapında faaliyet göstermektedir ve merkezi, Richmond şehrinin hemen dışında, bağımsız Henrico County, Virginia'da bulunmaktadır. Altria, Philip Morris USA, Marlboro sigaralarının üreticisi. John Middleton, Inc., US Smokeless Tobacco Company, Inc. ve Philip Morris Capital Corporation'ın ana şirketidir. Altria ayrıca Belçika merkezli bira üreticisi AB InBev, Kanadalı kenevir şirketi Cronos Group ve e-sigara üreticisi Juul'da da büyük azınlık hisselerini elinde tutuyor. S&P 500'ün bir bileşenidir ve 1985'ten 2008'e kadar Dow Jones Endüstriyel Ortalamanın bir bileşeniydi. 2007'de Kraft Foods Inc.'in bölünmeleri nedeniyle düştü ve 2008 yılında Philip Morris Uluslararası Molson Coors Beverage Company, merkezi Chicago, Illinois'de bulunan bir Amerikan-Kanadalı çok uluslu içecek ve bira şirketidir. 2. Şirket Delaware'de kurulmuştur. 3. Molson Coors 2005 yılında Molson of Canada ve Coors of United States'in birleşmesiyle kuruldu. 4. 2016 yılında Molson Coors, Miller Brewing Company'nin tüm küresel marka portföyünü yaklaşık 12 milyar ABD doları karşılığında satın aldı. 5. Anlaşma, Molson Coors'u o zamanlar dünyanın en büyük üçüncü bira üreticisi yaptı. 6. Molson Coors, hem New York Menkul Kıymetler Borsası hem de Toronto Menkul Kıymetler Borsası'nda halka açık bir şirkettir.
Bir Fortune 500 şirketi olan Constellation Brands, Inc., 3 Amerikalı bira, şarap ve alkollü içki üreticisi ve pazarlamacısıdır. Constellation, satışlarla ölçüldüğünde ABD'deki en büyük bira ithalat şirketidir. 4 ve tüm büyük bira tedarikçilerinin 3. en büyük pazar payına %7,4 sahiptir. 5. Ayrıca tıbbi ve eğlence amaçlı esrar yatırımları var. 6. Victor, New York'ta bulunan Constellation, yaklaşık 40 tesise ve yaklaşık 9000 çalışana sahiptir. 7. Şirketin portföyünde 100'den fazla marka bulunmaktadır. Şarap markaları arasında Robert Mondavi, Kim Crawford, Meiomi, Simi Winery, Ruffino ve The Prisoner Wine Company bulunmaktadır. Constellation'ın bira portföyü, Corona, Modelo Especial, Negra Modelo ve Pacifico gibi ithal markaların yanı sıra Amerikan zanaat bira üreticisi Funky Buddha'yı içerir. Spirits markaları arasında Svedka Vodka, Casa Noble Tequila ve High West Whiskey, Nelson's Green Briar Tennessee Whiskey bulunmaktadır. Brown-Forman Corporation, alkollü içki ve şarap sektörünün en büyüklerinden biri olan bir Amerikan şirketidir. Merkezi Louisville, Kentucky'de bulunan şirket, Jack Daniel's, Old Forester, Woodford Reserve, Glendronach, Benrich, Glenglassaugh, Finlandia, Herradura, Korbel ve Chambord dahil olmak üzere dünya çapında birçok tanınmış marka üretmektedir. Brown-Forman, 2016'da satmadan önce Southern Comfort ve Tuaca'ya sahipti. 2016 mali yılı itibariyle şirketin satışları 3,08 milyar dolar, 3 Brown ailesinin kabaca 40 üyesi. Kurucu George Garvin Brown'ın torunları olan kuzenler, oy hisselerinin %70'inden fazlasını kontrol ediyor. 4 ve 2016'da net değeri 12,3 milyar dolar.
Pernod Ricard, Fransızca telaffuz Pno İK, en iyi anason aromalı pastis aperitifs Pernod Anason ve Ricard Pastis, genellikle sadece Pernod veya Ricard olarak anılır, ile tanınan bir Fransız şirketidir. Dünyanın en büyük ikinci şarap ve alkollü içki satıcısı 2, aynı zamanda başka birçok pasti türü de üretiyor. Absintenin yasaklanmasından sonra, Pelin üreten Pernod Files şirketinden Pernod Ricard oluşturuldu. Pernod Ricard, 2006 yılına kadar eski Seagram şirketinin, Chivas Regal gibi markalar dahil, damıtılmış içecek bölümünün ve diğer birçok holdingin sahibiydi. 2005 yılında şirket, İngiltere merkezli bir rakip olan Allied Domecq PLC'yi satın aldı. 2008 yılında Pernod Ricard, Absolut Vodka üreten İsveç merkezli V.S Grupu satın aldığını duyurdu. 2013 yılında Pernod Ricard, üreticilerin zararlı içmeyi azaltma taahhütlerinin bir parçası olarak önde gelen alkol üreticilerine katıldı. 3. 2015 itibariyle Hindistan, şirketin değer bakımından üçüncü en büyük pazarıdır. 4 Aralık 2018'de Elliott Management Corporation, Pernod Ricard'ın %2,5 hissesini satın aldı. 5 STK Alliance Anticorrida'ya göre. Pernod Ricard Fransa'daki boğa güreşlerinin en büyük fon sağlayıcısıydı. 6, 7, Fransız vatandaşlarının çoğunluğunun kan sporlarına karşı çıkmasına rağmen boğa güreşi kulüplerini finanse etti ve Corridas'a sponsor oldu. 2020'de Pernod Ricard, boğa güreşi kulüpleriyle olan ilişkisini sonlandırdı. Remy Cointreau, kökenleri 1724 yılına dayanan bir Fransız aile işletmesi grubudur. Grubun uluslararası bir alkollü içki portföyü, konyak, likör ve alkollü içkiler, vardır. Remy Martin ve Louis XIII konyaklar, Cointreau likörü, METAXA Yunan ruhu, Gay Dağı Rom, St. Remy Brandy, Botanist Gin, Bruichladdich tek maltlar, Port Charlotte, Octomore, Westland Amerikan viskisi ve Domaine des Hautes Glaces Fransız viskisi.